Altıncı sorumuzda bir eşkenar üçgenin köşelerine ve kenarlarının orta noktalarına noktasal yükler şekildeki gibi konuluyor. Q1 yükünün A noktasındaki yüke uyguladığı kuvvet F ise tüm yüklerin A noktasındaki yüke uyguladığı bileşke kuvvet kaç F'tir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada bayağı bir yükümüz var. Onun için her birisini ayrı ayrı işlem yaparak bulmaya çalışacağım. Bakın şimdi bunlar kenar ortaylarının kesişim noktası A noktası. Burada 1'e 2 oran olduğu için buralara D'ye 2D şeklinde arkadaşlar uzunluklar belirtiyorum. Burası D, burası 2D. Yine D'ye 2D uzaklıklarımız var. Şimdi bunun A noktasındaki Q yüküne yapmış olduğu etki F'miş. O ne yapacak arkadaşlar? Aşağı yönde itecek. O zaman ben kuvvetler karışmasın diye hop bu F'i şuraya taşıyorum. Aşağı yönde F şiddetinde itmiş. F'i de F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi şeklinde bulacağım. Yüklerimiz Q olduğu için Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi 4D kare şiddetinde oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar yine bu köşedeki artı Q'dan F kuvveti çıktı ya karşımıza. Diğer köşelere de bakıyorum. Şimdi burada eksi 5Q verilmiş. Tabii ne yapacak? Bu kendisine doğru çekmiş olacak. Kendisine doğru çektiği için hop şöyle vektör olarak çizdiğimizde ve sadece yükü ne yapmış? 5 katına çıkmış. İşareti değişmiş ve yükü 5 katına çıkmış. O halde arkadaşlar bu F şiddetinde itiyorsa bu da kendine doğru 5F şiddetinde çekecek diyorum. Aynı şeyi 3Q için de değerlendirdiğimde 3Q yükü de artı Q'yu ne yapacak? 3F şiddetinde bu yönde itecek diyorum. Hop bu yönde arkadaşlar şöyle 3F şiddetinde ittiğini yazdım. Şimdi gelelim içteki yani kenarlarının ortalarındaki şu yüklerimize. Arkadaşlar şimdi buradaki eksi Q yükümüz bu artı Q'yu kendisine doğru çekecek. Ve bu çekme etkisine F üssü diyelim. F üssünü de F cinsinden yazmaya çalışıyorum. K çarpı Q1 çarpı Q2 yani Q kare bölü aradaki uzaklık yarıya inmiş D olmuş D kare dediğimizde hop buradaki kuvvetin 4F şiddetinde olduğunu görüyorum. Yani bunun 4 katı şiddetinde olduğunu görüyorum. O zaman arkadaşlar kenarların orta noktalarındaki bu yüklerimiz 4 katı şiddetinde bir değere sahip olmuş olacak. Buradaki F kuvvetimizin. O halde hemen buna F üssüne 4F diyorum ve tam tersi yönde yani şu doğrultuda olduğu için tam tersi yönde bu 4F'i yazıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bu iteceği için bu yönde 4F şiddetinde ne yapacak? İtecek, hop bu yönde 4F kuvvetimizi yazdım. Yine arkadaşlar şu ortadaki yüklü cismimiz aşağı doğru kendisine doğru bunu çekecek. Kaç F şiddetinde çekecek? 4F şiddetinde çekecek yine. Hop bu yönde 4F'i yazdık. Şimdi geriye arkadaşlar bu kuvvetlerin bileşkesi kalıyor. Hemen zıt yöndeki kuvvetler arasındaki ilişkiyi buluyorum. Şu 3F, şu 4F, burada F kaldı. Yine burası 4F, burası arkadaşlar 5F olduğu için burada F kaldı. Ve şuradaki açıya baktığımızda arkadaşlar, şu açılara baktığımızda bunlar eşkenar olduğu için buradaki açılarımız 30'ar derece.
O halde şuradaki açılarımıza baktığımızda bunlar 30, 30 dediğimizde buralar arkadaşlar 60'ar derece olmuş oluyor. Yani burası 60, burası da 60 derece oldu. Şimdi iki kuvvet eşit. Aralarındaki açı 60 derece ise bileşke ikisinin tam ortasından bunlardaki kuvvetlerin bir tanesi de eşit olacak. Yani bu F ile şu F'in bileşkesi aşağı yönde bir F çıktı. Zaten burada başlangıçtaki bir F vardı. Bir de 4F var arkadaşlar. Şu eksi Q yükünün uyguladı. Yani bu üçünün toplamı kaç F? 6F şiddetinde olur. Yani bileşke A noktasındaki 6F şiddetinde çıkar. Cevabımız C seçeneği olur deriz.